Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedi videosu çekeceğim. Evet. Bu kedimin ismi Narin. Beyaz kedi. Bunun ismi pek belli değil ama şimdilik Şada. Böyle. Ondan sonra diğer kedimi de göstereceğim. Şimdi. Evet arkadaşlar, diğer kedim de adı Çakır. Çok tatlı kedilerim. Anneleri nedense benden kaçıyor ama sevdirmiyor o. Bunlar sevdiriyor en azından. İşte arkadaşlar böyle. Hatta seveyim. Gel gel. Gel. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, dövüşüyorlar. Bakın. Arkadaşlar bakın. Şada. Evet arkadaşlar, buradan bir narin çıktı. Evet, kara göründü. Evet arkadaşlar, bu kedimi de seveceğim. Şuradan bir çıkartayım arkadaşlar. Şimdi bak bana. Bak bana kedicik. Kedicik bak bir. Heh, arkadaş sen bak. Çakır sen bak. Dur dur dur. Dur. Kaçma kaçma. Dur kedicik. Kedicik dur dur. Dur kedicik dur dur. Evet arkadaşlar. Şada yalnız kalmış. Şada'ya bakalım hemen. Evet burada. Burada bir Şada var. Evet arkadaşlar, böyle kediler. Çok tatlılar. Evet. Evet arkadaşlar, benden kaçıyorlar. Ama olsun. Evet burada. Evet. Burada. Şada. Dur dur dur. Bu Şada da pek sevdirmeye sevmiyor. O yüzden pek sevdirmiyor. Şurada kediler var. Narin nerede ki?
Arkadaşlar Narin yok ama olsun. <laughs> Şunların dövüşmelerini izleyelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Boğuşuyorlar şu anda. <laughs> Çok tatlılar. Evet. Çakır. Pati atıyor. <laughs> Oo, ıstırıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Narin gelmedi. Herhalde aşağı gitti. Olsun, biz bunları izleyelim. Siz en çok hangi kedimi sevdiniz, aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Şaday'ı mı, Çakır'ı mı, yoksa Narin'i mi? Evet. Şada kaçma benden. Şurada bir şey var. Evet. Ah, yaylanışa bak sen. Dur dur dur. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar kedilerim. Sizce de öyle değil mi? Neyse. Biraz da Şada'yı bulabilirsem onu sevmeye çalışacağım. Onlar burada bir delik var. Oralara giriyorlar. Aha da buradaymış Şada. Aha. Arkadaşlar burada. Her zaman bir kaçar zaten bu kedi. O yüzden sıkıntı yok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın.